Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kızım. Anam. Ulan ne oluyor? Atla bakayım. Evet, bu daha yumurtlamamış muhtemelen. Bakın iki tane yumurtamız var. Ligorin. Bir an dedim Ligorinler acaba gurk falan mı yatacak bu kız dedim. Allah, ortalığı karıştırdık. Evet arkadaşlar, dün video atamadık. Bilgisayarımız bozuldu. Bugün tamire götürdüm. <laughs> Büyük ihtimal olmayacak. Bakalım telefondan yüklemeye çalışacağım. Bu videoyu da çekerken artık yükleyip yükleyemeyeceğimiz kesin değil. Şöyle bugün iki tane yumurta aldım. Çok garip. Ligorinler üçün dördün altına hiç düşmüyorlardı ama. Ulan sizi gidi sizi. Kestiniz mi yumurtayı? Bakın ekmekler vardı. Bıraktım. Hem ligorinler yiyor hem ördekler yiyor. Ördekler bakın kocaman oldular. Şöyle onları da bir göstereyim. Ayrıca sürprizlerim var arkadaşlar. Yani beklenmedik şeyler oluyor. Heh, ne oldu? Evet bakın bakın şu koşuya bak. Gel. Yani ligorinler maşallah insana çok alışık hayvanlar. Yani kaçmıyorlar. Hop, oradan girmek yok. Hayır. Hayır, oradan girmek yok. Tamam, alışıksınız ama o kadar da değil. Şöyle yumurtaları bırakalım. <clears throat> Arkadaşlar bugün tavuk aldım. dört tavuk bir horoz. Ha, bakalım hangi cinsten şu andan tahmin edenler. Yani bakalım doğru tahmin edebilen olacağını zannetmiyorum. Geçen günde dün için göstereceğim tavuklar vardı. Onları da göstereceğim. Biliyorsunuz, yani aslında bilmiyorsunuz bunu. Şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Dışarıdaki açık yeri iptal edip, yani orası çok hoşuma gitmedi. Yağmur falan çok yağdı bu sene. Hayvanlar biraz sıkıntılı orada, yani yağmurda falan. Şuradan bir delik açıp burayı karma kümes için kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne kadar karma hayvanımız varsa buraya koyacağım. Bütün gün kapılar açık olacak. Yani burada yirmi otuz tane tavuk rahat bir şekilde durur. Öyle bir düşüncem var. Bakalım İnşallah birkaç gün içinde onu yapacağım. Şöyle civcivleri göstereyim. Şu an hiç bende görmediğiniz iki farklı ırk içeride bizi bekliyor. Bugün yumurtaları topladım. Video çekeceğimi unutmuşum. Hop bak gelme. <laughs> Yani dün bir gün video çekmeyince ben de garip oldum arkadaşlar. Yani her gün alışmışız. Her gün çekmeye tahmin ediyorum ki sizler de her gün izlemeye alışmışsınız. Bakın şuraya basamak gibi koydum. Suluğu oradan içiyorlar artık. Hatta bakın çıktı oraya. Evet, civcivlerimiz yani her şeyi dağıtıyorlar. Yem koyuyorum ama dolduruyorlar direkt içine toprak falan. O yüzden ben de yere döküyorum. Anneleri eşeleyip bir güzel yediriyor. Bakalım içeride bizi bekleyen ırklar ne? Bakın burada susekslerimiz.
Maşallah büyümeye devam ediyorlar. Yani arkadaşlar çok da kılavuza uzak değiller bence. Sizler ne diyorsunuz? Ne kadar zamanda yumurtlarlar? Ya ben yine uzak değiller ama bir ayları var gibi gözüküyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, makinamızı biliyorsunuz çıkım bitince anlaşmıştık. Gönderdik. Hasan Kuzu abimizi aldı. Zaten Facebook'ta falan paylaştık. Benim makinamda Perşembe ya da Cuma günü kargoda olacak. En kötü ihtimalle pazartesi gelecek. Ona da buraya boyutuna göre bir yer ayarlayacağım. İnşallah güzel olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şöyle, evet. Bir maşallahınızı alırım. Daha yeni getirdim hayvanları. Şöyle bir açalım. Altına sermeye şu an talaşım yok. Talaş getireceğim. Kızlar şöyle bir geçin bakalım. Hadi bir görelim. Geç, sen de geç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört artı bir gümüş zibrit getirdim. Ee, bunları da bana <laughs> sahiplendiren Turgay abime de çok teşekkür ederim. Ee, şimdi şöyle. Tabii bıldırcın sesinden konuşamıyoruz. Erkek bıldırcınlar gidecek arkadaşlar. İlan paylaştım. Belki de görenler olmuştur. Şimdi bu horoz güzel. Maşallah ibiği falan çok düzgün. Bizim içerideki üç tavuğu da buraya birleştirip bir tane de orada içeride güzel horozumuz var. Onu koyacağım. Fazla horozu da yedeğe tutacağım. Böyle evet, yedi artı ikilik güzel bir takım olacak inşallah diyelim. Şöyle bakın maşallah, yani gerçekten çok güzel hayvanlar. Mutlu oldum açıkçası bunları alabildiğim için. Güzeldi. Yani bakın şu an dört artı bir bunlar için çok çok fazla burası. yedi artı iki de rahat bir şekilde burada takılacaklar. Tabii tünek de yapacağız. Tünek şart. Bakalım dayı izliyorsan şu tünek işini halledelim. Arkadan su gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Burada da ne var? Burada zaten hikayede de paylaşmıştım. Belki gören arkadaşlarımız olmuştur. Şimdi arkadaşlar burada evet netleşti. iki horoz, yani bir artı iki şeklinde Isabel Sabel potumuz var. Belki ilk defa gören arkadaşlar ispençle de karıştırabilir ama bunlar arkadaşlar şöyle, hatta ben şuradan bir yakınlaştırma yapayım. Evet, gördüğünüz gibi balta ibik, paçalı falan, Isabel rengi, bakın tavukta daha net şekilde belli oluyor. Bunu da bu, bu video teşekkür videosu gibi oldu ama bu hayvanları bana bizim komşumuz İbrahim abi, teşekkür ederim ona da, hediye etti bana. Bu horozlardan birini yedek tutarız. Tavuk arıyorum aslında ama şu an bulamadım. Ee, Sabel pot için. Şu an gruptan çıkmış durumda. Yumurtlamıyor ama bunlardan arttıracağım. Bir de sevdiğimiz bir abi Sabel pot besliyordu. Daha önceden videolarını çekmiştik. Veysel Aşap'ın kümesi diye e, kanalında bulabilirsiniz. Ona sordum işte, o da güzel hayvanlar arttırabilirsin dedi. Ben de bunlardan inşallah arttırım yapmayı düşünüyorum.
Şimdi şöyle bakın, kapıyı kapattık. Buraya yemlerini de koydum. Yani şu an aktif olarak yumurtluyor durumdalardı. Bakalım yumurta alabileceğiz mi? Tabii yer değişikliği falan etkiliyor mutlaka. Horoz aktif. Tüyleri yolmuş tavukların. Bakalım bizim horozla inşallah kavga etmezler. Bakın şöyle. Yani gayet bence hoş hayvanlar. Hem de ele alışıklar. Çok böyle yabani değiller. Bakın kaçmıyorlar çok fazla. Yani bakalım. İnşallah hayırlısı olur. Şöyle içerideki size gümüş hibritlerimi de göstereyim. Onlarla inşallah güzel bir takım olacak. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu an yemleri yeni önlere çektim. Yemiyorlar. Bugünkü yumurtaları makineye alan abimize denemelik olarak verdim. Makineye koyacak. Bakalım çıkımları biz de göreceğiz. Çıkım olacak mı? Ben daha henüz denemedim. Nasıl bir çıkım olur, olmaz mı, döllü mü olur diye. Bakalım göreceğiz. Bana deneyip sonuçları bildirecek. Burada da bizim önceki hibritlerimiz var. Çocuklar. Bakın bu horozu aktif olarak kullanacağım arkadaşlar. Şunu. Diğerini de yedek olarak tutacağım. Yine o da kötü bir horoz değil. Sadece ibiği biraz fazla büyük. Ama herhangi bir mahsuru yok. Ne oldu lan? He? <laughs> Bakın bunlar da gayet güzel. Şimdi üç artı bir buradan olacak. dört artı bir oradan olacak. yedi artı iki halinde. Yani bir buçuk senenin sonunda hedeflediğim yani yedi artı iki, sekiz artı iki grupların ilkini oluşturmuş olacağım. Yani kolay olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buçuk sene. Yani dile kolay ama işte bir buçuk sene geçiyor. Ve insanlar bir şeyler yapmak için çabalıyor. Sonunda bir takımımız olacak. İnşallah bakalım. Şu erkek bıldırcınlar öten grup burası. Çok fazla ötüyorlar. Bakalım bunları artık yani ben çok fazla kesme taraftarı değilim açıkçası. Ama almak isteyenlere tabii ki bunları ya gönderim yok arkadaşlar. Şimdi bunu gönderdiğimize değmeyecek. Yani yol parası falan derken çevreden almak isteyen arkadaşlara vereceğiz yemelik olarak. Bir de şuradaki Amerikan Jumbo'ları tamamen satıyorum arkadaşlar. Yani onu da alacak abimizle anlaştık zaten. Amerikan Jumbo'ları biliyorsunuz bir yerden almıştık. Zaten sıkı takipçiler biliyorlar. Onları bitireceğim. Kümeste yani oradan gelme hayvan istemiyorum. Yumurtalarını bu zamana kadar yedik. Onları bitireceğim komple. Öyle güzel olacak inşallah. Bakalım. Yeni çıkan civcivlerimiz de bu arada arkadaşlar. O şüpheli dediğim yumurtaların hiçbiri çıkmamış. Ee, az bir çıkım oldu. Yani gene yapacak bir şey yok ama nerede onlar?
Evet bakın. Blue Motlet mi? Blue cüce koşin mi? Blue cüce koşinler çıktı. Porselen cüce koşin yok diyebilirim. Yani bir tane mi vardı? Ya bir tane ya da iki tane var porselen. Yani maalesef aldığımız yumurtalarda şansımız pek dönmedi diyebiliriz. Evet bakın şu altın fizanmış. Birçok arkadaşımız öyle demişti. Böyle keyifleri yerinde, artık altlıkları da çıkartma vakti geldi yavaş yavaş. Allah, kapak çıktı. Evet şöyle kapatalım. Burada ne var burada? Burada bizim köyler ve black motletler var. Bunların da yine keyfi yerinde. Bugün yine köyleri de ilana koydum. Köy civciv biliyorsunuz çok fazla hani büyütmüyorum. <clears throat> Bizim Cemani kırmalarından olanlar var. <laughs> Lan Ligorin. Onları da yani onları bir Allah çok özür dilerim. Gel. Gel senden çok özür dilerim. Gel. Gel seni öpeyim. Oh. Hadi geç. Ayağını sıkıştırdım yanlışlıkla. Ama özürümü diledim. Burada da yine bizim kesimlik Ukraynalar. Ötücü tayfa. Bakın maşallah kocaman olmuşlar ya. Ukraynaları alta attık, göremiyoruz fazla. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Yani yani biz de ne kadar döl kontrolü yaptıysak da bir tane dişi kaçmış. Geçen gün yumurta aldım şuradan. O yüzden şuradan su kaçırıyor galiba. Bakayım. Yok, kaçırmıyormuş. Tamam. Güzel, kaçırmasın. E, su kaçmadıkça gübreleri temizlemek falan da kolay oluyor. Gördüğünüz gibi kümeste durumlar böyle arkadaşlar. Size şu Kıbrıslarımı da geçen gün gösterdim mi emin olamadım. O yüzden size Kıbrıslarımı göstereceğim. Bir maşallah da esirgemezsiniz inşallah. otuz günlük Kıbrıs bıldırcınlarım. Ata bıldırcından aldığım bıldırcınlar. Bakın maşallah. Ukraynalar, Japonlar. Çok güzeller. Gayet memnunum. Ya şu otuz günlük hayvana bakar mısınız arkadaşlar? Ya tabii ki bunda bizim bakımımızın da etkisi var ama genetiği bozuk olursa sıkıntı. Çünkü şunlardan çıkan yavruların bir kısmının durumu ortada. Yani insanlarla artık uğraşmak istemiyorum. İnsan demeye aman işte arkadaşlar boş verin gitsin. Bakın Ukraynalarımı göstereyim size. Nereden gö- Hadi şuradan göstereyim. Bakın hey maşallah. Şuna bakar mısınız? Yani şu güzelliğe bir bakın. Gel. Hey yavrum benim maşallah. Yani bunlar anaç hayvanlar. Bakın ayağı sakat olan yine burada. Henüz yumurtluyor mu? Tespit edemedim açıkçası ama takılıyorlar yani. Gelin bakayım azıcık da sizi göstereyim. Hadi gel. Şuna bakar mısınız şu güzelliğe ya? Canlarım benim. Sizi var ya yerim. <laughs> Ama şakacıktan yedim.
Yine altta da ufaklar var Ukraynaların. Şu kısımlar otuz günlük Ukraynalarımız. Bakın ey maşallah. Şunlara bakar mısınız ya? <clears throat> Yani bıldırcın keyifli bir iş arkadaşlar. Ama şu kafa sokma olayları çok var. Her yere burunlarını sokuyorlar. Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Bakalım inşallah bu videoyu da yükleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şöyle yapayım. Hoşça kalın. <laughs>